Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorduk? Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün artı yüzden size selam vermek istedim.
<laughs> Obezitenin üst noktalarından merhabalaşalım dedik.
Evet. Evet arkadaşlar, sizinle kilo verme sürecimizi paylaşıyoruz. Aa, ama bizim önce kendimize mikrofon almamız gerekiyordu. Bu sesimiz çok kötü gelir.
Ben gösterdim kendimi kardeşim, sen de.
Hemen ben de göstermeliyim.
Hadi başlayalım. Dukan evresi ilk atak aşamasına, at, yok pardon.
İşte.
Dukan neydi? Atak evresine.
Olsun, buraları keseriz. Hiç problem değil. Evet arkadaşlar, biz bu diyeti yapmaya bugün karar verdik ama diyete haftaya pazartesi başlıyoruz. Belki de haftaya çarşamba da olabilir. Tam emin değilim o konuda.
Sonuçta deneyeceğiz. Biz de bilmiyoruz.
Tarihi daha. Bizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.